Evet arkadaşlar, elimizdeki malzeme neydi? Fırlatma aynen, topu ya da halatı.
Halatı.
Güzel malzemeden yapılıyor. Ucunda bir filesi, bir topu. Bunu ne yapabiliriz? Ardından tekrar ne yapıyorum? Kurtarmak için atıyorum. İp nereye düştü? Arkasına düştü. Yine bunu tekrar tekrar ne yapmam gerekiyor? Kurtarana kadar atacağım. Biz ipi, topu atmaktan, aş, aşırmaktan korkmuyoruz, tamam mı? Ekseni ne yapacak? Mutlaka kesecek. At, sağ ayağını geri al. Sağ ayağını geri al. Aynen, çok sessizce. Hadi üç, iki, bir, çık. Yardım edin. Sessizce. Hadi abi. Canım. Arabaya yıldız onu. Açtırayım mı? Çek, nasıl istiyorsan çek. Serbest çek, kurbağa çek, sırt üstü çek, yan çek. Nasıl çekiyorsan çek. Gittiğin yeri de her zaman ne yapacaksın? Kontrol edeceksin. Haydi.
İyidir lan.
Tamam, ayaklarını yere bak. Getir, getir. Getir, ipini açtığın zaman nazikçe yere bırak. Bırak ayaklarını serbest.
Yavaşça, yavaşça, yavaş. Tamam abi, atabilirsin.
Aynen. Bırak yere yavaşça. Kafasını çarpmasın. Aynen yere yatır. Tamam. Ne yaptık? Kurtarmanın zaten ilk kısmını yaptık. Bundan sonra yapacağımız iş neydi? Burada yapmıyoruz canlıda. Dün yaptık. Baş çene pozisyonu. Ne yaptım?
Nefes aldı.
Nefes alıyor. O zaman ne yapıyorum? Benden tarafı olan elini yana doğru uzatıyorum. Bekle. Bu otomatik. Bunlar otomatik çıkmıyor herhalde sudan. Elini yanağının kenarına alıyorum.
Şöyle.
Bacağını serbest bırak, topladım. Sırtında bir sakatlanma olabilir. Ne yapıyorum? Poposunun altına yavaşça kendime doğru devirdim. Bacağını yine otomatik düzeltiyor bu ama devrilmesin. Eli de boğazını kesmesin diye kontrol ediyorum. Elimin tersi zaten elim ıslak.
Türkiye Sualtı Sporları Federasyonu Bronz Cankurtaran Eğitmeni Çisil Kuşku ben.
Orhan Salih Çubukçu, Türkiye Sualtı Sporları Federasyonu Gümüş Cankurtaran Eğitmeniyim. Burada İzmir Büyükşehir Belediye'mizin e, organize ettiği, Seferihisar Belediyesi'nin de e, koordinasyonda yardımcı olduğu bronz gümüş birleşik bütünleşik kursta E, pazartesi gününden itibaren kursumuza başladık. Bugün Perşembe günü denizdeki teorik teorik çalışmalarımızın uygulaması olan pratik uygulamalarla can kurtaranlarımızı sezonla hazırlamaya başladık. Evet, yazın e, Seferihisar sahillerinde can kurtaranlarımızı gör, göreceksiniz zaten, bayrakları asılı olacak. Güvenli bir şekilde kazasız belasız güzel bir sezon diliyorum herkese. İnşallah e, sorun yaşamadan e, burada vaktinizi geçirirsiniz. E, sizlere de e, en önemli tavsiyem mutlaka böyle alanlarda can kurtaran olmadığı zaman gerekli uyarıları yapın. Çünkü her yerde can kurtaran olmayabiliyor. Ne güzel Seferihisar sahillerimiz can kurtaranlarımıza güvenli hizmet veriyor.